O adamın söyleyecekleri benim için önemli, o kadar.
İyi, uyandığın zaman sorarsın o zaman.
Sonra işim bitecek adamla.
Benim de. İyileşsin.
Gideceksin.
Aynen.
Ama güzelle çirkin böyle bitmez yani. Bir şekilde biter. Güzel çirkin onu istemediğini söylerse. O zaman silah ne ki? Kalbimi söksen yeridir. Anladın sen işte beni ya.
Seni bekliyordum ben de vedalaşmak için.
Gidiyor musun?
Gidiyorum. Yusuf iyileşti. Uyandığı zaman cevaplarını da alırsın.
Ben cevapları alırım, sıkıntı yok. Ama senin kararın değişmedi ha?
Değişmedi. İkimiz için de en doğrusu bu.
Benim kararım da değişmedi. Ama hala bana kanıtlaman gereken bir şey var. Gözlerime bak. Seni sevmiyorum de.
Seni sevmiyorum.
Gözlerimin içine bak. Hadi söyle. Seni sevmiyorum de. Masal bitti mi doktor?
Bitti.
Beni sevmiyorsun yani artık.
Sevmiyorum.
Gözlerimin içine bakarak söyle. Hala gözlerimin içine bakamıyorsun.
Seni sevmiyorum.
Buna inanmıyorum. Ama git. Bence de bitti.
Bitti mi?
Bitti. Vakit kaybetmeden git.